Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen videodaki fiyaskodan sonra bu videoda Tanki Dyrroth'u inşallah düzeltirim diye düşünüyorum. Yani aslında farklı karakterleri de çekebilirim de şu anda hani sanki bir tank Dyrroth daha çeksem daha hayırlı olur gibi. Şu yakışıklı kardeşimin Power'ı aldım ama şu anda oynayamıyorum. Klasikte 2 maç atmam lazım. Gerçekten hiç maç atmadığım karakterlerim var ya. Şimdi başka bir şey mi alsam diye düşünüyorum da. Tanki Dyrroth yapalım biz bir tane daha. Setimi göstereyim. Bu sefer de bu kostümü kullanalım. Sıklık, kan festleri ve cesur hamle var. Ha, bu arada bunu aldığınızda diyelim ki Epic ligindesiniz, daha düşük bir ligdesiniz. Veyahut efsanedesiniz. Ya da mistiktesiniz. Genelde olmaz ya. Eğer böyle seviye 60 değil de gelip bana küfür etmeyin arkadaşlar. Benim gördüğünüz üzere tüm hepsinin böyle seviyeleri full şu anda. Şu şekilde görebilirsiniz. Daha net bir şekilde. Şimdi setimi de göstereyim hemen. Pardon, setimi gösterdim, itemlerimi göstereyim. Cesur botlar, ikinci balta, ayaz, yansıma, parlak ve alacakaranlık zırhı. Atlantis atmayı düşünüyorum bu sefer araya. Karşımda böyle yenilenmesi olan bir karakter olursa. Ya Ling aldı adam, Lolita aldılar. İnşallah güzel oynarlar. Oynanmayınca kötü bu karakterler. Oynamayı gerçekten bilmek lazım. Terizla. Şimdi Terizla ikinci balta çıkacak ilk elden. Bizim gibi. Terizla'nın yenilenmesini düşürmek için Ayaz zaten var itemlerde. İkinci çıkarız. Ayaz çıkarız. Üçüncü item olarak Atlantis çıkarız. Ondan sonra yine işte parlak zırh falan filan onları çıkarız. Alacakaranlık zırhına bir çıkmak istiyorum. Çünkü Gusion var. Tekler beni muhtemelen. Ama ilk elden ikinci balta çıkacağım. Onları çıkmayacağım. Oyun sonu teklenmemek için alacakaranlık zırhını çıkacağım. Misilleme aldım. Terez de var zaten. Ona karşı güzel gider. Şöyle alayım. Abi ikinci balta hemen başlayalım ki. Ya da durun bak, bu sefer şöyle bir şey yapalım. Cesaret botu alalım. Terez de enteresan bir şekilde ışınlama çıkmış. Acaba All City buff mı onu tekrar ya? Ben dediğim gibi bayağı bir zamandır, hani geçen video belirttim. Bayağı bir zamandır oyun oynamıyorum ya. Yani sırf sadece şu kanala video atabilmek için şu an oynuyorum.
Güzel. Onun son vuruşunu aldık. Onu da alalım. Vurun bir tane. Kardeşim seni ben keserim çok rahat. Bence kaç. Gurur yapma. Tereza vardı elinde. Şunun canını kapatsam gelir mi? Ya yine geliyor kudurmuş it gibi. Git lan. Ah. Teri teri Tereza. Teri teri Tereza. Gel bakalım Tereza. Şuradan hemen şöyle benim minyonlarım gelmeden şu yengeye çöksem. Bir tane de barımı doldursam. Link girip onu çalmasa. Ama Link hiç durur mu? Neyse onun hakkı zaten. Bir şey dediğimiz yok. Linkçim bak burada adam. Bak yavrum burada adam. Aynen. Çok iyisin abi. Çok iyisin. Ellerine sağlık. Çok tatlı oldu bu kill bizim için. Ama git git. Ama git. Hadi hani git. La git de kulenin altını ben alayım oğlum. Bu nedir ya? Arkadaşlar ormansanız şunu yapmayın sololarınıza. Keza yapan da vardır yani. Şöyle bir Tereza gel bakayım. Şu anda otomatik attım. Normalde üstüne gidecektim. Ah Valir. Şöyle bir Gusion da geliyor. Gusion gelmiş. Valir o yüzden burada muhtemelen. Çok güzel abi. E gelin bir. Hani zahmet olmazsa. Gerçi Valir yukarı gitti evet. Bu adamın ya yardıma ihtiyacı var. Onun yanına gidin. Toplanın şuraya. Neyse. Şimdi şöyle bir adam açılırsa. Gerçi o da çalının içine pusacak. Açılmayacak ki. Dedim çalının içine duruyor o da. Şimdi bizde parlak zırh var. Onu garanti alırız. Gusion'a karşı bir şeyimiz olur. Alacakaranlık zırhı da 1200 ekstra can veriyor. Yüksek hasar direnci için eskiden bu kayanın içinden geçiriyordu. 1200 can veriyor da. O da yine bizim Gusion'u tekleyememesi için ekstra iyi bir şey olur. Arkadaş bu takımlar Arap atı gibi başlayıp da sonradan düşüyor mu? Ne oluyor lan?
O sonunda yenilenmeye atmasam ölüydüm ha. Dönsem mi dönmesem mi? Teresa döndü. Teresa dönmese dönerdim ben. Hani base atardım anlamına diyorum. Hemen şöyle canlarımı toparlayayım. Bu kan festivaline yarar işte arkadaşlar amblem setinde. Tamam, ikinciyi bitirdim. Şimdi biraz daha böyle rahat takılıp adama dalabilirim. Hatta şu anda Ayaz'dan önce Atlantis bile çıkabilirim. At at ultini at. Evet, ikinci baltayı bitirdim. Güzel bir hasar oldu. Şimdi abi Ayaz çıkalım ya. Ayaz çıkalım çünkü ben buraya dalmak istiyorum. Ya Bruno ile Valeri indirdik de Gus kaçtı. Bir tık erken gelsem bizim adamı da kurtarırdım. Ama onun görevi ölmek zaten. Onun da ellerine sağlık. Güzel tuttu adamları yine. Hani yeteneklerini almış ki ben ölmedim orada. Ya kankam ben ona saldırırım da o kaçar. Ortaya doğru gidelim. Şimdi benim şöyle bir iddiam yok bu arada. Videolarımda hani ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Aman çok becerikliyim. Yanlış anlaşılma olmasın. Benim öyle bir iddiam yok. Becerebildiğim kadar çekip atmaya çalışıyorum. Gus'u güzel kestik. Oyunda korktuğum karakterdi. Güzel kestik. Bunu da güzel kestik. Kaç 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 kaç. İşte şu anda atarım. <laughs> Şu anda base atarım. Çünkü Teresa da orada. Muhtemelen beni görmüştür. Evet, yardıra yardıra şuraya gitmem lazım. Ya bizim Kerim de çok oyalanıyor ya. Görmüyor mu anlamadım ki. Git kankam yukarı defol git, Allah'ını seversen git ya. Terez de buraya doğru geliyor. Ben o kuleyi alabilecek miyim acaba? Çok merak ediyorum. Adam kule katili zaten.
Kaçtım mı sanıyor? Kaçmadığımı anlamıştır. Aha buradasın. Aha. Kaçma. Kaçmasa çok güzel olacak da kaplumbağaya da alalım. Gel kanka gel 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 gel. Gerçi şöyle bir çevreye baksan aslında Gusmus burada buralardan bir baksan iyi olur da. Vader burada. Tigreal de burada. Güzel güzel güzel. 10 numara topladık burayı. Vallahi çok iyi oynadık burayı. Ya iyi takım gelince ayrı bir zevki çıkıyor şu maçın ya. Şu maçların vallahi ayrı bir zevki çıkıyor iyi takım geldi mi. Keşke her zaman böyle olsa. Mistik Ligi'nde zaten eşekler var. Ben Mistik'e çıktım, geri düştüm. Tigreal mi? Terizla. Tigreal ortada. Tigreal biraz bakalım. Yok 0-4 gidiyor gerçi. Ama ben yine de onu bir öldürmek istiyorum. Tam olarak korktuğum şey oldu şu anda. Azıttık, cozuttuk. Adam bizi oturttu. Hasar yansıtma. Eşsiz özellik %20 kritik hasar azaltma. Saldırganda gelecek hasarı 43 artı %30 kadarını fiziksel hasar olarak o rakibi geri yansıtır diyor. Yani 100 hasar verse %30'u 73 hasar yansıtacak rakibe. Abi Ling oynuyor ya. Ling 9 kilo oldu vallahi oynadım. Ya dakikada bir kill almış olarak düşünebilirsiniz. 9 dakika oldu oyuna başlayalı. Ben niye bu herif pek soldan çıkmadım onu da anlamış değilim. <clears throat> Adı üstünde abi solo. Single. Alone. Yalnız takılan adamlarız biz. O Terizla'yı çok rahat keser. Normal şartlarda. Ama galiba burada normal bir şart yaşamamış. <sighs> Benim Atlantis çıkmam lazım.
Seni keseceğim ulan. Şöyle bir Atlantis'e artık çıkalım ya. Atlantis kargısını istiyorum ya. Şunları sat abi. Hançer ver bana. Hançer ver, birazcık saldırım hızım artsın şöyle bir. Şöyle aynen. Şimdi ayrık ittirme nedir, nasıl yapılır? Şimdi ben kendi koridorumu ittirdim ya. Normal şartlarda kendi koridorumdan sonra buraya gelip burayı ittirmem gerekiyordu ama ayrık ittirme o şekilde yapılıyor işte. Şu anda ayrık ittirme yapmıyoruz. Şu anda kendi koridorumuzu ittik. Geldik bir de burayı itiyoruz. Şu kule patlamasını alalım. Hasar verebiliyorsak kuleyi açar mıyız lan? Açamazmışız. Abi bunlar çok bak cozuttular. Ben bunları bir ezeyim şöyle. Bak bunlar şöyle. Siz çok bokunu çıkardınız çünkü arkadaşlar. Bak sizin keskisi ölmeniz lazım. Kanka onu bana saldı. Onu ben canımı doldurmak için kullanayım. Arkadaşlar elimde gördüğünüz üzere Tanki Dyrooth mükemmel bir şekilde işiyor. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Karşı takımı kanser edersiniz. Yani karşınıza Dyrooth geldi ve Tanki çıktı mı yapılması gereken belli. Siz de Tanki kasacaksınız. Diyeceğim de Terizla Tanki kas. Terizla zaten tank savaşçı bir karakter. Hani ne işe yaradı? Abi bu oyun kazandıracak karakter yani ya. Ve oyunu kendi tek başına taşıyacak da bir... Oğlum çık lan şuradan. Oyunu tek başına taşıyacak da bir karakter yani. Dyrroth'un hasarını anlatmaya gerek yok. Siz ölürsünüz orada, ben oraya girmem. Şöyle bakın. Bakın bakın. Şunun can doldurmasına bir bakın arkadaşlar. Ha, şu olabilir. Vexana vardır. Aurora vardır. Kontrolcü karakterler vardır. Abi o zaman sıkıntı yaşarsınız Tanki Dyrroth'la. O zaman gidin Gatot alın, bir şeyler alın. Ama Dyrooth almayın. 9-2 gidiyorduk ya. Çok iyiydik. En yüksek farm bizde oyunda şu anda. 10.640 farm ile.
Aa, bir dakika dur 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 dur. Bu parlak zırh çıkıyor değil mi? Yüksek hasar. Alacakaranlığı çıkamayacağız. Ayaz'ı mı satsam acaba? Ayaz da can düşürme de. Oğlum siz ulan 2 dakika bir şeye bakıyordum be. Ha siktir ya. Öf. Geçen maç beter geçmişti. Bu maç da çok tatlı geçiyor. Bu tatlı geçen maçı zehir etmeyin bize. Kaybetmeyelim. Parlak zırh alacağım şimdi. Normalde aslında atan almam lazım. Ani hasar veriyor Gusion da. Kanka yat aşağı. Nasıl ölmüyorsun lan sen? Hemen misilleme aç abi. Ya işte gördünüz bak orada kaç kere bastım. Şu dönüşü atmadı. Öyle olduğu zaman kontrol, siz dalın onu. Kontrolü yediğiniz zaman kötü oluyor işte. Yani 1, 2, 3. dönüşü dönerken şey atıyor. Can çalıyor. O yanından dolayı kontrolcü karakterler geldi mi Dyrooth çok büyük sıkıntı yaşıyor. Ah be. Çalarım dedim de çalamadım. Pençe mi attı acaba? Evet. Yok, pençe atmamış. Pençesine 2 saniye var. Bakın yine oto attım ya. Şu oto atmayı kendime alıştırmam lan. O ne lan? O ne hasar kardeşim öyle. Bruno. Arabik. Türk bayrağı var. Suriyeli galiba. Gerçi Türkiye'de başka yerden gelen Arap yok mu? <clears throat> Ho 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 ho. Ona cesaret öyle. Ona cesaret öyle. Ona cesaret öyle. Oğlum <laughs> ne yapıyoruz lan? Bak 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 bak. Bunlar acaba 4 kişi mi kişi mi kişi miydi acaba bunlar? Tamam, oyunu bitirdiler herhalde. Mantalite olarak şu oyunun şu an bitmesi gerekiyor. Ah, mantalitemiz yanlış çıktı. Bizim oraya gitmemiz gerekiyor. Gerçi misilleme var, ultim var. Terizla'nın kontrolüne takılmazsak, az önce takıldığımız gibi.
Terizla'nın kontrolüne takılmazsak çok da tatlı bitiririz diyecektim. Oyundaki 12.552 ile yine en yüksek farm. 13.102 ile Bruno'da, pardon 12.000 bizim takımdaki en yüksek farm bende şu anda. 46-22 ola gittiğimiz bir maçı kaybedersek ben daha ne diyeyim abi. Ben daha ne diyeyim yani. Bakalım şuraya. Vale onu... Vale'nin hasarı yetmiyor. Bu oyundaki karakterlerin hasarı düştü. Diğerlerinin yükseldi mi anlamadım ki ya.
Konuşmak, kendinize ne olduğunu anlamak istiyorsunuz.
Hile mi yapıyorsunuz? Hileniz fark mı edilmiyor? Ne oluyor kardeşim? Bu nasıl bir şey ya?
İkincisi, bu bana
Zaten Valir bir enteresan oynuyor. Valir
Bu bana ne gösteriyor? Bu bana ne öğretiyor? Ben bundan ne öğrenmeliyim demek gerekiyor.
hemen şuradan barlarımı alayım.
Saçlar gidiyor, güzelliğiniz
Ver abi barımı ver. Ah be, barım tam dolmadı. Giderken Blue'ya iki tane vuralım. Sağ ol Keri ya. Arkadaş bu nedir ya? Bu nedir ya? Yat lan aşağı. Hadi hadi hadi. Tamam. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir maç çıkardık. Yani <clears throat> bunun üstüne ne söylenir ki? Victory abi yani. Victory, Victory artık hangisini diyorsanız. Zafer yani. Bu büyük bir zafer yani gerçekten de. 10.3'e %84 oyuncuyu geçmişiz. Kahraman ustalığımıza 100 artı 108 eklenmiş. Yani mükemmel ya. Mükemmel. Yani bu kadar. Söyleyebileceğim şey bu kadar yani. Hepsini tebrik ederim abi ya. Takımım efsane diyelim. Hasarımıza bakalım. %23 hasar çıkarmışız. Vale %26 hasar çıkarmış. İkinci olarak biz en yüksek hasarı çıkarmışız. Üçüncü olarak Link. Dördüncü olarak Kerry. Lolita'da yapması gerekeni yapmış. %33 hasar almış. Yani tam olarak yapması gereken tanklığı yapmış yani adam. Zaten 23 asisti var, görüyorsunuz. Mükemmel bir maçtı. Eğer videomu beğeniyorsanız arkadaşlar, daha fazla insanın izlemesini sağlamak için like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.